Oğlum çok pahalıdır lan burası. Yiyeceğimiz iki lokma bir şey. Bırakmayalım maaşımızı burada.
Olmaz abi bir şey. İşletmecisi eski arkadaşım. Yapar kıyanı.
Ha iyi iyi öyle desene oğlum.
Üzer miyim abi ben seni? Gel abi gel. Nasıl güzel yer değil mi?
Güzel güzel güzel.
Vay! Ne haber Tufan?
Sinan'ım kardeşim.
Ne yapıyorsun ya?
İyidir, gelmez oldun ne zamandır?
Ya ne yapalım işte. İş güç uğraşıyoruz. Bak Hüsnü abi. Bizim ekipten. Tufan Hüsnü abi.
Memnun oldum abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ olun. <clears throat>
Buyurun otursanıza.
Hı, tamam. Geç abi.
Yok geç sen ya, sen geç.
Ya geç abi.
Tamam.
Koçum aç mıyız?
Vallahi açız ha, değil mi abi?
Yani.
Hemen bir menü yolluyorum.
Sağ olasın. Nasıl abi mekan?
Oğlum bayağı kalite ya lan burası. Baksana şu tiplere.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Oğlum millet uçmuş resmen ya.
Hatunlar falan değil mi abi, baksana.
Bana ne lan hatunlardan? Hatta sana ne? Söylerim Elif'i oyar vallahi.
Aman gözünü seveyim abi. Demedim tamam.
Tamam. Şimdi...
Oğlum şu Esra'yı yeni erkek arkadaşıyla bir çekersek var ya.
Dergidekilerin ağzı nasıl da kapanır değil mi kanka?
Sen ne diyorsun? Mosmor olurlar. Emin misin burada buluşacaklarından?
Kuaförden çıktı geldi abi. Öğlen saatinde başka türlü ne işi var? Kesin buluşacak adamla, bak görürsün.
Hadi inşallah. Bakar mısın? Bir çay daha alabilir miyim?
Tabii hemen.
Oğlum ağaç olduk. Yok gelen giden. Yalnız takılıyor işte hatun.
Abi bu kadar bekledik ya. Biz kalkarken gelirse adam.
Olur mu olur ha.
Sıkalım dişimizi azıcık daha ya.
Ya sabır ya.
Ben de girdim polislik sınavına bu serserinin gazına gelip ama...
Ne oldu, kazanamadınız mı?
Kazandı abi. Benden yüksek puanla kazandı. Ama işte aile Amerika üniversite okumaya gönderince kim ne yapsın polisliği değil mi?
Abartma be.
Boş ver, boş ver, iyi yapmışsın. İşler de tıkırında maşallah.
Çok şükür abi.
Haftaya bir şube de karşıya açıyor biliyor musun abi?
Oo, hayırlısı olsun bakalım ya.
Sağ olun abi. Yemeğin üstüne de bir kahve ikram edeyim, olur mu?
Kardeşim kalkalım. Biliyorsun bizim iş beklemez. Yani devreye devam etmemiz lazım.
Ben bir ellerimi yıkayayım da.
Tabii. Lavabomuz sol tarafta, buyurun.
Şurada mıydı? Hı hı. Tamam, sağ ol.
Oğlum süper olmuş ha. Çorba var ya nefis.
Afiyet olsun.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ne oluyor ya?
Hanımefendi iyi misiniz?
Tamam, aldım.
Sakin olun. Boğazınıza bir şey kaçtı galiba.
Alıyorum.
Abi ne oluyor ya?
Hanımefendi, nefes borusuna bir şey kaçtı galiba. Hallediyorum şimdi. Evet. Evet bir daha. Evet. Ay, iyi misiniz? Oturun buyurun, buyurun. İyi misiniz hanımefendi?
İyiyim. Hayatımı kurtardınız. Çok teşekkür ederim valla.
Ne demek, rica ederim.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Şşş, ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz birader?
Ya kardeşim çekmeyin. Kadın ölüm kalım savaşında siz burada çekim yapıyorsunuz ya.
Ya birader çekilin. Çekmesene kardeşim.
Çık, Çek, Allah kahretsin ya.
Allah Allah. Özür dileriz hanımefendi. Ya çekilsenize ya, ne yapıyorsunuz ya? Hadi.
Çekin, çekin, çekin.
Ya kardeşim çekilsenize, başka işiniz mi yok sizin?
Hadi arkadaşım.
Tufan çıkar şunları.
Hadi. Lütfen.
Hadi çık.
Çektim mi lan Çektim abi, çektim. Çok iyi. Hadi gidelim. Dolaş hem de.
Oğlum.
Ha prensesim, hiç konuşamadık seninle ya. Ha neler yaptın kızım?
Okula gittim geldim baba. Resim yaptık bugün, göstereyim mi?
Sonra gösterirsin prensesim. Babam maç izleyecek şimdi. Sonra oldu mu?
Ayol bakıverseydin azıcık çocuğun resmine Hüsnü.
Bakarız sonra Suat, kaçıyor muyuz?
Sonra kızım.
Tamam.
Maşallah sığabildin oraya Küheylan.
Sığdım sağ ol.
Bize böyle pek rahat ettik sandalye tepesinde, eksik olma.
Suat, kız şunun sesini de söylenmesin.
Ayıp Hüsnü, yapma ya.
Ya 40 yılın başı evimde huzurla maç izleyeceğim. Nesi ayıp? Nasıl oturacağım ona mı soracağım ben ya? Ona mı soracağım?
Bak sen rahatına babacığım. Misafir umduğunu değil bulduğunu demişler değil mi?
Yaşa benim güzel kızım, yaşa.
Başladın maç baba.
Kaç kaç.
Reklam var daha, reklam. Oha!
Ay!
Yavaş lan! Üstüme oturdun lan. Kaydır kıçını, kay.
Kay.
Gitme, git kaydır.
Yavaş Hüsnü, yavaş.
Ne oldu, rahatın mı kaçtı beyim?
Teyze didişmeyin gözünüzü Allah aşkına yapmayın.
O başlatıyor hep.
Sosyetik güzel Esra Yenigün'ün yeni aşkı kim? Esra'nın herkesin ortasında sarılıp kucaklaşarak aşkını ilan ettiği bu bey evli mi? Sosyeteyi ayağa kaldıracak haberimiz yarın haftalık magazin derginiz Can Kuş'ta. Can Kuş okumazsınız dünyadan haberiniz olmaz.
Ayol bir de soruyor sen misin diye. Böyle meymenetsiz başka adam var mı memlekette Suat?
Baba bu ne ya?
Tut teyze. Bana bunu da mı yapacaktın Hüsnü? Ben seni görevlerde bilirken, çoluğunla çocuğunla yolunu gözlerken, saçımı süpürge ederken, sen beni bu sosyete karılarıyla mı?
Nasıl sarılmak öyle baba ya?
Abla da güzelmiş baba. Ha, sussana sen be. Terbiyesiz. Sapık.
Bir şey desene Hüsnü. Açıkla bana bu rezaleti.
Açıklamayacağım Suat. Bu sefer açıklamayacağım kızım. Nerede benim çantam?
Aa, ayol gidiyor musun?
Gitsin gitsin bırak. Git. Git, istemiyorum seni bu evde. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Git defol.
Gitmiyorum Nazike Hanım. Gördüğün gibi kovuluyorum. Biliyorum yani başıma geleceği. Zeliş, nerede kızım benim kapı dışarı çantam?
Vereyim babacığım.
Evet.
Bir dakika.
Ayol bir savun kendini, bir şey söyle Allah'ın cezası şu kadına.
Sus sus, konuşma Hüsnü. Duymak bile istemiyorum sesini. Çık git bu evden. Hadi hadi.
Dinlemez. Biliyorum ben malımı, dinlemez. Ne yoracağım ben kendimi ya boşu boşuna. Paşa paşa giderim ben ya. Hadi oğlum siz izleyin maçı, sonra anlatırsınız bana.
Ayol adamda biraz utanma olur.
Ver.
Alışmış kudurmuştan betermiş demişler. Vallahi doğru.
Konuşma arkamdan. Artık arkamdan konuşma.
Hadi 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 git.
Çantam babacığım.
Evet.
Hem suçlu hem güçlü, görüyor musun?
Sağ ol kızım.
Suat sen de ağlama.
Sağ ol.
Ay yüzünden ağlama. Kafam şişti.